Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, bu akşam bir Clio üç aracımıza ayarlı Amerikan park yaptık. Ee, kısalarına ve uzunlarına led taktık. Aracımızda led vardı daha önceden fakat hiç göstermiyordu. Ee, odaklı on dört bin lümenlik kaliteli ledlerden taktık. Ee, arka sisini çiftledik arkadaşlar. Şimdi bunu size izletelim. Ee, şu an Amerikan parklar. Sola sinyal verebilir misin? Sinyal verdiğimizde diğer tarafı kapatıyor. Bırakalım. Hızlı şekilde devreye giriyor. Sağ sinyal. Sağda solu kapatıyor. Amerika'nın çalışma prensibini zaten biliyorsunuz. Farları bir açabilir misin? Farlar odak çizgili arkadaşlar. Yani göz almayan odaklı ledlerden. Selektör atabilir misin? Selektörler de yine aynı şekilde. Bu arada e, kaputun altını göstereyim arkadaşlar. Kaput altında aküden vesaire herhangi bir elektrik almadık. Sağ farın soketini veya sol farın soketini şu an görünmüyor tabi. Hiçbir şekilde kesmedik. Kaputun içerisinde hiçbir işlem görünmüyor. Biraz ileri alalım Fatih. Ee, arka sisleri açabilir misin? Arka sislerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar da sağ taraflar çalışmıyor normalde. İçerisine orijinal duy koyduk ve ampul taktık. Sağ sisi de aktif ettik. Ee, Fatih arkadaşıma hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Çok da güzel bir aracı var. Ee, Night Die özel seri diye geçiyor. Biliyorsunuz Clio üçlerde arkalar genelde kampanadır. Bunlarda disk fren var. Temiz güzel bir arabası var. Güle güle kullansın. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videonun açıklama bölümüne e, mesajla ulaşabileceğiniz bir WhatsApp telefon numarası bırakacağım. Oradan WhatsApp mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.